Merhabalar. Bilindiği üzere e-spor, bilgisayar oyuncularının online oyunlar oynayarak para kazandığı bir spor dalı. Dünyada ve Türkiye'de gittikçe büyüyen bir izleyici kitlesine sahip. Öyle ki bugün dünya çapında dört yüz elli milyon seyirci ve bir milyar dolar seviyesinde bir ekonomik büyüklüğe ulaşmış durumda. Peki e-sporcular nasıl vergilendiriliyor? Ücret gelirlerinde vergilendirme stopaj ile yapılmakta ve bu stopaj oranları ise gelir dilimlerine göre belirlenmekte. Ancak sporcu ücretlerinin vergilendirilmesi biraz farklı. Burada gelir dilimleri veya artan oranlar söz konusu değil. Lig usulüne tabi olma veya olmama şeklinde ikili bir ayrım söz konusu. Lig usulüne tabi olan sporcular için sırasıyla yüzde yirmi, yüzde on ve yüzde beşlik oranlar söz konusu. Lig usulüne tabi olmayan spor dallarında ise yüzde beşlik bir oran uygulandığını görüyoruz. Peki Maliye İdaresi'ne göre e-sporcuların ücretleri nasıl vergilendirilecek? Maliye İdaresi e-sporcuların sporcu değil, oyuncu oldukları görüşünde. Bu doğrultuda e-sporcu ücretleri normal sporcu ücretleri gibi kabul edilmiyor. Bir başka deyişle e-sporcular genel ücret vergilendirme rejimine tabi olacaklar. Sonuç olarak e-spordan ücret geliri elde edenlerden gelirin miktarına göre yüzde on beşten başlayarak artan oranlarda vergi alınacak.